Arkadaşlar selamlar. Ben Canberk Ozturk. Bugünkü videomuzda sizlere e-ticarete başlarken dikkat etmeniz gereken faktörlerden bahsedeceğim. Bu faktörler çok önemli çünkü e, öyle bir evreye geldi ki artık e-ticaret ve e-ticaret eğitimleri, artık insanlar neye başlayacaklarını bilemiyorlar. Çünkü herkes bambaşka bir şeyi bambaşka şekillerde, bambaşka yöntemlerde anlatıyor. Ben çıkıp da Amazon'u bu şekilde anlatıyorsam başkası aynı işi bambaşka bir şekilde anlatıyor. eBay için aynısı geçerli. Shopify için aynısı geçerli. Yani demek istediğim tüm yöntemlerin, e-ticaret yöntemlerinin farklı şekillerde anlatan, farklı şeylerin doğru ve yanlış olduğunu söyleyen insanlar var. E tabii onların içerisinde bir insan olarak da e, bu videoyu çekeyim dedim. Şimdi burada size hangi e-ticaret işine girmeniz gerektiğini söylemek kimseye düşmez. Çünkü herkesin durumu farklı. Herkesin e, tecrübesi farklı. Birisi ticarette daha önceden büyük tecrübelere sahip olmuş, e, sonradan farklı bir pasif gelir oluşturmak isterken başkası on sekiz yaşında daha liseyi yeni bitirmiş, cebinde fazla parası da olmayan, üç beş kuruş bir şeyler biriktirip e, hem ailesine yardım hem kendisine yardım etmek isteyen birisi de olabiliyor. Hani bu iki e, bireyi alıp da gruplandırıp onlara kesinlikle siz ikiniz de bunu yapmalısınız demek yanlış. Herkesin kendine göre kendisini analizlemesi gerekiyor ilk önce. E tabi bunun için de bazı çalışmalar gerekliydi. Ben de bugün o çalışmayı yaptım. Sizlere olabildiğince özet, olabildiğince kısa bir şekilde bunları aktarmaya çalışacağım. Şimdi üç önemli faktör. Bu üç önemli faktöre daha sonradan geleceğiz ama neler olduğunu ve bu videonun ana temasını anlamanız için neler olduğunu söyleyeyim. bir. Araştırmak. iki. Test etmek. üç. Öğrenmek. Öğrenmekten kastım hatalarınızdan öğrenmek bu arada. Hata, neden hata? Herkes hata yapar arkadaşlar. Siz de hata yapacaksınız. Hatalardan sakın korkmayın. Ee, başta herkes korkuyor. Ben ne kadar korkmayın desem de yüksek ihtimalle ister istemez hata yapmaktan korkacaksınız. Çünkü neden? Olay cebinizdeki paraya gelince herkes korkar hata yapmaktan. Hem kimse zaman kaybetmek istemez hem de kimse para kaybetmek istemez. Bu yüzden herkes hata yapmaktan korkar. E, çıkıp da ben hata yapa yapa öğreniyorum zaten, e, hemen hata yapmaya başlayayım diyen insan sayısı azdır. Ama bir şeylerde yani belirli bir tecrübeye eriştikten sonra e, hata yapmak, bir işe başlarken sıfırdan hata yapmak isteyeceksiniz. Çünkü onun ne kadar önemli bir şey olduğunu öğreneceksiniz. Hani ben şu anda sıfırdan bir şeye başlayacaksam yapmak istediğim ilk şey e, hızlı bir şekilde hatalar yapmak olur. Çünkü Uzun bir şekilde, yani uzun vadede hatalar yaparsam onu e, daha fazla zaman kaybetmiş olurum ama hızlı hızlı hatalar yaparsam hemen öğrenirim ve o hataları düzeltip dersimi alıp e, işi daha hızlı geliştirebilirim. Bu yüzden hata yapmaya odaklanın arkadaşlar. Hata yapmayı sevin. Dediğim gibi herkes hata yapar, siz de yapacaksınız ve ne kadar erken hata yaparsanız o kadar iyi. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. E, hata yapmaya çalışın ki öğrenin sonuç olarak. Benim teorim bu yönde. E-ticarette bir iş seçebilmek artık dediğim gibi gerçekten çok zor. Biri diyor ki Amazon Dropshipping, öbürü diyor ki ebay Dropshipping yapmalısınız. Öbürü diyor ki Amazon F B A Private Label yapmalısınız. Türkiye'de gitti gidiyor da satmalısınız çünkü Amerika'da PayPal yok, o yok, bu yok, şu yok. Sonra öbürü diyor ki Amerika'da PayPal çalışıyor. Ee, başkası diyor ki Amazon'dan hesap açamazsın, öbürü diyor ki açabilirsin. Hani herkes bir kafanızı e, bulanık çorba haline getiriyordur. Eminim bundan. Kesinlikle hak veriyorum. Bu tarz şeyleri anlatan bir insan olarak da sizin için ne kadar zor olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ancak e, burada dediğim gibi hani bir vücut tipini e, gruplandırıp da hani e, yüz kilo bir adamla yetmiş kilo bir adama aynı spor programını, diyet programını yazamayacaksanız aynı şekilde farklı durumdaki insanlara da aynı işi tavsiye etmek aslında yanlış. Bu yüzden sizin kendiniz yapmanız gereken bazı adımlar var. O adımlara gelelim. Senin kafanda tonlarca sorun oluşuyor. Ee, e-ticaret konusunda artık kafan çorbaya döndü. Bir şeyler yapacaksın. Belki paran var, belki yok ama kesin olarak kararlısın. Bir şeyler yapmak istiyorsun. Hangisini yapmalıyım? Hangisini aynı anda yap- yani bunların hangisini aynı anda yapabilirim? Hangisinde en çok kar var acaba? Hangisinde en çok para var? Kafanda bu tarz bir sürü soru var. Benim de vardı biliyorum. Yani o sizi anlıyorum şu anda. İlk başta üç sene önce başlarken benim de vardı. Neden? Çünkü YouTube'da çok fazla video izliyorum. Hala izle, izleyen bir insanım yani. Ve herkes kafanı bulanıklaştırıyor. Hani o, bana hala oluyor. Bir konuyu araştırıyorum. Birisi öyle derken birisi tam tersini söylüyor ama ikisi aynı konuyu anlatıyor. Kafan çorbaya dönüyor. Gibi gibi sorular kafanda dönüyor. Yapman gereken şeyler adımlarıyla. Şimdi birinci adım araştırmak. Bu araştırmayı bir açalım. Hangi konunun sana göre olduğunu ilk önce bir araştırman gerekiyor. Şimdi nasıl araştıracaksın? Sermaye durumun el veriyor mu? İlk önce bunu bir düşün. Ne kadarlık bir bütçe ayırabilirsin buna? Yeterli düzeyde İngilizcen var mı? Şimdi bazı işleri yapmak için gerçekten İngilizce gerekiyor arkadaşlar. Amerika'da dolar kazanmak istiyorsanız e, belirli işlerde İngilizce bilmeniz şart.
Mesela ebay dropshipping gibi bir işte İngilizceden çok yapacağınız hesaplamalar, sorumluluk sahibi birisi olmak, e, bu tarz şeyler biraz daha önemli eBay dropshipping'de. Ama Amazon F B A gibi private label, Shopify dropshipping, Shopify'da daha doğrusu bir mağaza geliştirme, marka yaratma gibi daha büyük çaplı işlere girdiğiniz zaman o işlerde ya siz İngilizce bilmeniz gerekecek ya da altınızda çalışan ortağınız bilmem neyiniz İngilizce bilmesi şart. Bunlar önemli adımlar. Es geçmemek gerekiyor. Yeterli düzeyde ticari tecrüben var mı? Çok önemli. Bunun için sırf bir video çektim geçen haftalarda. Ee, bayağı iyi izlenme oranları tuttu. Beklemiyordum hiç bu kadar. on iki bin kişi izledi yanlış hatırlamıyorsam şu an. O videoyu gidin bir izleyin. Ticareti döndürmek, cebinden çıkacak olan parayla tekrardan ürün almak, stok yapmak, bunlar kolay şeyler değil. Bunlar adamı zorluyor. Parayı hemen alamamak, bir kazanç sağlıyorsun. O parayı hemen alamayınca stok sıkıntın başlıyor. Bu sefer o parayı hemen al- almaya çalışırken para kaybediyorsun gibi gibi tonlarca problemler, engeller karşına çıkıyor. Ve bunu ticaret yapan herkes bilir. Sene sonundaki vergi, e, hiç beklemediğin değişik değişik küçük küçük binlerce masraflar. Hani bunlar e, çıktığında bunlarla e, mücadele edebilme tecrübe denir. O yüzden bu tecrübeye sahip misin? Bu da çok önemli. Eğer bu tecrübeye sahip değilsen yine de yapabileceğin şeyler var. Onları araştır o zaman. Daha önce Amerika'da hiç satış yaptın mı? Dolar kazanmak istiyorum. Tamam abi ben Amazon'a gireceğim ya. Amazon'a gireceksin de ne yapacaksın Amazon'da? Daha önceden bir tecrüben var mı? Sermaye var mı? Bu tarz soruları, bunları not al ve bunları e, araştır kendince. E, benim sizlere tavsiyem. Daha önce dediğim gibi Amerika'da satış yaptın mı veya gireceğin ülke her neresiyse orada satış yaptın mı? Orayı araştırdın mı? Oranın piyasasının nasıl bir piyasa olduğuna hiç baktın mı? Oradaki hangi endüstrilerde istek var, talep var, bunlara baktın mı yoksa kafana göre mi bir ürün girme kararı aldın? E direkt hadi ya şu ürünü satsak tutar bence gibisinden mi düşünüyorsun? Ha, bunlar önemli şeyler, mutlaka es geçmeyin. İzleyebildiğin kadar fazla YouTube videosu izlemelisin. Sadece beni değil, beni izliyorsan, sadece Mehmet'i, Ahmet'i, Ayşe'yi değil, İzleyebildiğin kadar fazla izle. Film izlemeyi bırak, dizi izlemeyi bırak, YouTube videosu izle. YouTube videosu kitap okumak gibi bir şey arkadaşlar. Hızlı hızlı bilgileri öğreneceksiniz. Tabii ki boş boş şeyler de izlemeyin. Ancak ne kadar fazla YouTube videosu izleyip öğrenirseniz o kadar fazla kazanırsınız uzun vadede. Benim en güçlü yanlarımdan biridir. YouTube videosu izlemediğim gün yoktur. Çok fazla kanal takip ediyorum. Bunu, yani sağlam kanalları takip ediyorum. Bu kanalların paylaştığı içeriklerle e, her gün kendime bir şeyler katıyorum. Ve uzun vadede de çok iddialıyım.
Bundan güçlü bir şey yok arkadaşlar. Bir İngilizce, iki YouTube videoları, üç kitap okuma gibi düşünebilirsiniz. Bunlara başka bir gün geliriz. Kenarda dursun. Ee, bir kişiye takılma dediğim gibi. Son kararı sen vermen gerekiyor. Ailen değil, arkadaşların değil. Senin vermen gerekiyor son kararı. Neden? Çünkü o ara, işin araştırmasını sen yapıyorsan, tamam gidip ailenle paylaşmış olabilirsin. Arkadaşlarınla, e, bakkaldaki Mehmet abinle, bilmem neyinle, kuzeninle paylaşmış olabilirsin. Ama onlar senin yaptığın araştırmaya şahit olmadılar. Onlar senin kadar o konuda o anda bilgili değiller. O yüzden gidip de insanlara danışma boşu boşuna. Hani gerçekten tavsiye alman gereken bir noktaya gelirse olay, o zaman danış. Ama gidip de hava atmak, çünkü insanların yaptığı şeyler bu. Bunları ben de yaptım bu hataları. Bu yüzden biliyorum. Boş konuşmuyorum. Ee, bu hataları yaptığım için, dersimi aldığım için sizlere aktarmaya çalışıyorum ki siz de aynı hatayı yapmayın. İnsanlara hava atmak için gidip de o işi şöyle yapacağım, böyle yapacağım, sence nasıl falan. Aslında oradaki sizin yapmaya çalıştığınız insanların tavsiyesini almak, onların fikrini almak değil, onlara hava atmak. Ee, hani eğer gerçekten bunu bir düşünün yani, hava atıyorsanız eğer onu bir bırakın. Olay gerçekten hani birilerinin tavsiyesini almaya geldiğinde sadece gidip de tavsiye alırsanız eğer zaman kaybetmezsiniz ve yapacağınız iş hakkında şüpheye düşmezsiniz. Çok önemli. İş gerçekten kar bırakıyor mu? Şimdi bunu hesaplamak, e, bu konuda e, YouTube'da bilgiler bulmak gerçekten zor arkadaşlar. E, hani neden zor? Çünkü birçok insan size tavsiye ettiği işin eğitimini satmaya çalışır genelde. E, bu, bu iş böyledir ve o tavsiye ettiği işi gerçekten dürüst bir şekilde acaba hesaplamalarını gösteriyor mu? Şimdi ben eBay hakkında, Amazon hakkında hesaplamaları kendi hesabımın içerisinden koyuyorum, buraya gösteriyorum. Geçenki çektiğim videoda dedim ki bakın dedim, Amazon sandığınız kadar karlı bir iş değil. Herkese göre değil. Hemen işini zıplamaya çalışmayın. A, e, tokadı yersiniz dedim yani. Kısaca. Ve birçok insan buradan güzel dersler çıkardı. Gerçekten hani e, bu iş anlatıldığı kadar karlı olmadığını, anlatıldığı kadar kazançlı olmadığını da anladı birçok insan. Ve teşekkür ettiler bunun için. Ben de çok sevindim yani zaman ayırıp da izledikleri ve aynı zamanda destekledikleri için. Bu yüzden hesaplamaların düzgün olup olmadığını çok net bir çalışma yapmalısın. Her şeyi düşünmelisin. Reklam maliyetinden, ürün parasından, ürün product cost'tan, o product işte shipping cost'tan, Bir şey paketlenecekse ondan, aldığın domainden en küçük bir doları bile hesaplaman gerekiyor. U P C barkodundan. Bunların hepsi masraf ve bunların hepsi business'ın içerisine, işin içerisine dahil olduğu için hepsini katman gerekiyor. Ve yani öyle elini kolunu sallayarak iş, ticaret çeviremezsin. Bu yüzden mutlaka bu hesaplamaları yap. Gerçekten senin iyiliğin için söylüyorum. Para ve zaman kaybetmemen için söylüyorum. Hatalar yapacaksın. Videonun başında dediğim gibi, ancak bu hesaplamaları ne kadar doğru yaparsan o kadar sağlam adımlarla ilerlemiş olursun. İki, ikinci aşamamız test etmek. Denemekten ne kadar çok şey kaybedebileceğini düşün. İnsanlar test etmeye gerçekten başlamıyor, başlamadıkları için çok fazla zaman kaybediyorlar. Bana şu ana kadar belki beş yüz insan şu cümleyi kurmuştur. Abi iki yıldır Amazon'u araştırıyorum. E, artık gireceğim. Artık bu işin içine gireceğim. İşte sonra da sorusunu soruyor. Dostum iki yıldır Amazon araştırmak ne demek? Artık bir, bir yerden başlamak lazım değil mi? iki yıldır, üç yıldır eBay'i, Amazon'u araştırmak, e-ticareti araştırmak. Yani topu topuna bir ayını ayırıp sağlam bir şekilde oturup çalışsan zaten neye girmen gerektiğini, nerede ne kadar kar olduğunu, hangi endüstrilerde ne kadar e, sağlam talep olduğunu bunları az da olsa görebilirsin. Yani bu maksimum iki ayını alması gerekiyor. Bir şeye girmeye karar vermen maksimum iki ayını alması gerekiyor. Maksimum. Ve o da hani günde bir saat çalışıyorsan, yarım saat çalışıyorsan ama günde iki üç saatini bu işe ayırıp videolar izliyorsan, notlar alıyorsan kısa bir süre içerisinde hemen başlayabilmen gerekiyor. Yani başlayabilmek derken neye gireceğine, hangi işi yapacağına karar vermen gerekiyor. Bu aşamalarda hızlı olman gerekiyor. Denersen dediğim gibi neler olacağını düşün. Bir hafta mı kaybedeceksin? Bir ay mı kaybedeceksin? Bir yıl mı kaybedeceksin? Bin lira mı kaybedeceksin? Bin dolar mı kaybedeceksin? Kaybedeceğin şeyleri gözünün önünde büyütme. Bin lira kaybetmek senin için hayatının sonu mu? Bin dolar kaybetmek senin için iflas meselesi mi? Nedir? Bunu düşün. Bin lira kaybedersen ne olur? Bin lirayı sen ne kadar sürede harcıyorsun? Bazı insanlar bin lirayı bir gecede harcıyor. İlla ki sizin de tanıdığınız insanlar vardır. Bazı insanlar bin doları bir gecede harcıyorlar. Ama işi yapmaya gelince olmuyor. Ters yapıyorlar. O e, bin doları kendilerini geliştirecek bir şeye kaybetmek istemiyorlar bir şeyde. Ama eğlenceye harcıyorlar. İşte bunları düşün. bin doları, bin lirayı veya yüz lirayı kaybetmek sana ne kadar koyar? Bunu düşün. Ve ya burada hani mantıklı bir sonuca varman gerekiyor. Abi yüz lirayı kaybetmek bana, bin lirayı kaybetmek bana çok büyük bir Çok büyük koymazsa eğer, neden test etmeyeyim, neden denemeyeyim? Gireyim deneyeyim, belki gerçekten güzel sonuç alacağım diyebilmen lazım kendi içinden. Bu yüzden sonuç olarak kaybedeceğin şeyleri gözünün önünde büyütme. Risk almamak en büyük risktir. Bunu unutma. Mutlaka risk al. Ve bu e, hani hayatını bitirecek, gerçekten seni zor duruma sokacak rakamlar değilse eğer riski al. Hani burada tabii ki gidip de kredi çekip e-ticaret işine başla demiyorum. Yanlış anlamayın. Bunu kesinlikle yapma zaten. Git bir iş bul, para biriktir ve onunla başla. Borçla, harçla, e, krediyle bu işler yürümez. Zora girersin. Daha da kötü olur durumun. O yüzden dediğim gibi bin lirayı kaybetmek herkes için bu değişir. Kimisi için on bin lira hiçbir şey ifade etmiyordur. Kimisi için on bin lira hayatını kaybetmek demektir. Risk almamak en büyük risktir dediğim gibi gözünü kestirdiğinde git ve hemen adımını at. Hızlı bir şekilde adım atmak çok önemli. Analiz etmek. Ne kadar zamanda ne kadar para kazandığını işe başladıktan sonra bir analiz et. Başladın, bir ay sonra hiç mi satış yapamadın? Bir satış mı yaptın? İki satış mı yaptın? Ayda otuz dolar mı kazandın? Ayda dört yüz dolar mı kazandın? bin dolar mı kazandın? Zamanına değdi mi? Bu işe bu kadar kafa yormana değdi mi? Stres olduysan eğer stres olmana değdi mi? Veya mutlu olduysan gerçekten mutlu oldun mu? Hani bunları düşün biraz. İnsanlara sattığın üründen insanlar memnun oldu mu? Sonra bunu düşün. Gerçekten iyi, güzel, kaliteli bir ürün satıyor musun? Hem sen paranı kazanırken hem de müşterilerin o üründen faydalanıyor mu? Eğer ürün senin değilse bile, ürünü sen yapmıyorsan başkasının ürünüyse bile o ürün hani kaliteli bir ürün mü? Müşteriye istediğini alabildi mi müşteri? Olay bu. Hesaplamaların tuttu mu? Sen kendine koyduğun hedefler olmalı. Kısa vadeli, uzun vadeli bir sürü hedefin olmalı. Bu hedefler tuttu mu? Hesaplama hedeflerinin içerisinde bu buna ayrı bir YouTube videosu ayırmayı düşünüyorum. İsterseniz yazabilirsiniz videonun altında. Hesaplama hedeflerin tuttu mu? İşte bir haftalık kazanç, bir aylık kazanç, beş aylık, pardon altı aylık, bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık. Bunlara doğru gidebilecek kapasitede mi bu iş? Bunu, bunu analiz et. Ee, ve piyasada gerçekten büyük bir talep var mı? Demand var mı? Bunu analiz et. Beklediğin kadar bir talep var mı piyasada? Devam edersen ne kadar sürede hedefin olan paraya ulaşırsın? yüz bin T L sadece bir örnek. Hedefin nedir? O paraya devam edersen ne kadar sürede ulaşırsın ve o süreyi nasıl azaltabilirsin? Bunları yaz deftere. Kendi kendine hesaplamalar yap. Buradan sonra yapmak istediklerin sana yaptırabilir mi bu iş? Yapmak istediklerin derken aileni alıp bir tatile götürmek, kendine bir araba almak, kendine bir ev almak veya hiç materyalistik hiçbir şey olmasın. Ben bu sene sonunda banka hesabıma otuz bin lira koyacağım.
Bunu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey almayacağım. O parayı banka hesabıma koyacağım. Neden? Çünkü o parayla işte beş yıl sonra şunu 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 yap- yapacağım. Geleceğime yatırım yapacağım. Böyle bir hedefin varsa, materyalistik olmayan, daha oturaklı bir hedefin varsa bunu gerçekleştirebilecek misin uzun vadede bu işi yaparak? Yoksa yanına başka bir iş daha mı koyman gerekiyor? Daha fazla kazanabilmek, bu hedefe ulaşabilmek için. Bunları düşün. Son olarak birinci, ikinci ve üçüncü aşamaları bitirdiğimize göre dikkat etmeniz gereken gerçekten önemli bir konuya gelmek istiyorum. Bir işe başlarken başlayacağınız şey her neyse, Shopify Dropshipping olabilir, eBay Dropshipping olabilir, Amazon Dropshipping, Amazon F B A, Private Label, Türkiye'de ticaret yapmak, gitti gidiyor da satmak, N on birde satmak, her şeyi yapabilirsin değil mi? Bir sürü gözünün önünde sana fırsatlar sunan YouTuber'lar var. Ben de dahil. Biz konuşuyoruz, bir sürü bir şeyler söylüyoruz. Bunlardan birini beğendin, seçtin. Araştırmanı yaptın, okey. Dedim ben eBay'e başlayacağım veya ben işte Amazon F B A'ye başlayacağım. Okey. Peki e, bu işe başlarken o mükemmeliyetçi kafasını atabilecek misin? Çünkü herkeste var bu başlarken. Ben de inanılmaz fazla vardı ve onun yüzünden o kadar fazla zaman kaybettim ki belki şu anda ben bir milyon dolarlık e, hedefe bir senede ulaşmıştım. Mükemmeliyetçi olmasaydım. Ama bir yandan da diyorsun ki tabii ki iyi ki o zamanlardan da geçtim ki mükemmeliyetçi olmanın ne kadar büyük bir zaman kaybı olduğunu gördüm. Mükemmeliyetçi olmak her zaman zaman kaybı değil. Ama bu tarz işlere başlarken, e-ticarete başlarken, bu tarz piyasalara girerken zaman kaybı. Neden? Çünkü insanların hakkında ne düşüneceğini, kimin ne diyeceğini bırakman gerekiyor. Bunları düşündükçe başlayamazsın. Ve başlayamadıkça zaman kaybedeceksin. Bu tarz işlerde e, yavaş adamı hemen piyasadan yutarlar arkadaşlar. Piyasada yutarlar. Yavaş insanlar e, uzun vadede de kısa vadede de kaybediyorlar. Hem kaliteli iş çıkaran hem de uzun vadede hızlı çalışan adamlar ayakta kalırlar. E, adam derken bu arada yani e, kadın da demek istiyorum. Bu lafın gelişi öyle çıkmış orada, öyle yazmışım. E, yanlış anlamayın lütfen. İnsan olarak yani hem kaliteli iş çıkaran hem de uzun vadede hızlı çalışan adam veya kadın ayakta kalır. Bu herkes için geçerli. Her piyasada geçerli. E, ben benim kişisel düşüncelerim böyle ve üç yıllık e, tecrübelerime dayanarak ben bunu görüyorum şu anda. Adımını atmak için sonuç olarak fazla düşünme. Çünkü fazla düşündükçe kafanda o işin negatif yanlarına odaklanmaya başlıyorsun yavaş yavaş. Çünkü bilinçaltımız, insanoğlunun bilinçaltı Negatife odaklanmayı daha çok seviyor. Çünkü öyle bir bilinçaltı yapımız var ki kendisini kötülüklerden sürekli korumaya çalışıyor. Ve e, güvende tutmak istediği, korumak istediği için bilinçaltı kendini sürekli olarak düşünce üretiyor. Diyor ki A şöyle olursa böyle olsa, A o olursa B olursa, şu C o, o taraftan gidersek oraya ne olur? Şuradan gidersek oraya. Her şeyi düşünmeye başlıyor. Kötüsüyle iyisiyle. Ve kötü bir şey gördüğünde bilinçaltı hemen ona odaklanıyor. Ben bu kötü bir şeye uzak durmalıyım bundan. Çok böyle iştahlı bir maymun gibi yani. Her tarafa sıçrıyor, her tarafa bulaşmaya çalışıyor. Sonra ondan sonra negatif bir şey, kötü bir şey gördüğünde de hemen korkuyor, hemen tırsıyor bilinçaltı. İnsanoğlunun kafa yapısı, bilinçaltı bu şekilde çalışıyor. Ve o e, korkma, o negatiflik yüzünden sizi ondan uzaklaştırmaya çalışıyor. Yapacağınız şey her neyse. Bilinçaltı e, bu şekilde çalıştığında Beynine Format At kitabından öğrenmiştim. İsterseniz alıp okuyabilirsiniz. Güzel bir kitap, tavsiye ediyorum. E, bu kitapta anlattığı üzere e, ben de oradan kalmış aklımda bu düşünceler. Dediğim gibi bilinçaltı sizi her zaman korumak istiyor. Sizi her zaman safe, e, güvende tutmak istiyor ve bu yüzden kötü bir şeyi gördüğü anda, yakaladığı anda sizi ondan uzaklaştıracak şeyler üretmeye başlıyor. Ve bu yüzden adımınızı bir türlü atamıyorsunuz. Ben bunu da yaşadım. Bu yüzden size söylüyorum arkadaşlar. Dikkat edin bilinçaltınıza, size oyunlar oynayacaktır. Herkesin bilinçaltı oyunlar oynuyor kendisine. Önemli olan onu kontrol edebilmek ve hemen adımınızı atabilmek. Adımını attıktan sonra bilinçaltına diyeceksin ki bak o kadar da kötü değilmiş değil mi? Ne oldu? yüz T L mi kaybettim? bin T L mi kaybettim? Belki de on bin lira kazandım karşılığında ama. Belki de beş bin lira kazandım. Hedefime gidiyorum belki de. Bunu söyleyeceksiniz bilinçaltınıza. Sonra en son olarak tasarım ve pazarlama ile insanların gözünde mükemmel durmaya odaklanmaktansa ürünün kalitesinin iyi olduğuna emin olmalısın. Ve rakamlarının sana gerçekten kar ettirip ettirme, getirip getirmediğini hesaplamalısın. Ticari gelir giderlerini avucunun içi gibi bilmelisin. Dediğim gibi tasarıma, pazarlamaya odaklanmayı bırak. Bunlar sonraki aşamalar. Bunlar işi geliştirirkenki aşamalar. Bunlar altı ay sonraki aşamalar. Alt, ilk altı ayda veya ilk üç ayda senin odaklanman gereken konu gerçekten iyi bir ürün var mı ortada? Ürünü sen yapıyorsan ürün yapmak zordur. İyi bir ürün çıkarmak zordur. Üründen kastım her şey olabilir. Bu ürün ne kadar iyi, insanların problemlerini çözebiliyor mu veya birilerine bir konuda yardımcı olabiliyor mu? Buna odaklan. Ondan sonra sana kar ettirebiliyor mu? Senin kazanman lazım. Daha fazla üretmek, daha geliştirmek için işi, işi bırakmaman için kazanman lazım. Bu yüzden bu konuda biraz bencil ol. Zamanın konusunda, kazancın konusunda bencil ol. Kazanman gerekiyor ki Daha büyük şeyler yap, daha büyük fazla şey üret, daha fazla yardım et. İnsanların problemlerini çöz. Bu yüzden kazanca odaklan. Ben altı ay hiç kazanmayacağım zaten. Bunu hani e, ben zaten gözümde silip attım ilk altı ayı. İlk altı ay zarar etsek de olur. Öyle bir şey yok. Zarar edebilirsin, evet. İşin gelişeceğini bile bile o vizyona sahip olabilirsin zamanla. Ama bunu söyleyerek başlama. Kar edebilmeye odaklan. Hesaplamalarını çok iyi bil. Bu konuda da ben hata yaptım. Hesaplamalarımı iyi bilmediğim için para kaybettim. Ve bu yüzden ticari gelir giderlerini herkesten iyi bilmelisin. Tüm çalışanlarından iyi bilmelisin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videolar, ticaret, kişisel gelişim, işlere başlamak, bu tarz videolar hoşlarınıza, hoşlarınıza, hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın videoyu, kanala abone olmayı unutmayın. Kanal çok güzel ve hızlı gelişmeye başladı. Destekleriniz için hepinizin çok teşekkür ediyorum. Biliyorum videoları çok seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda güzel bir eBay videosu gelecek. Herkese iyi akşamlar.